Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında Cuma namazı başlıklı bölümü okuyoruz. Cuma namazının sıhhat şartları da 6'dır. Daha önce Cuma namazının vücubunun yani vacip oluşunun şartlarını okumuştuk. Şimdi Cuma namazının sıhhat şartlarını okuyoruz. Bu da 6'dır. Birincisi, Cuma kılınan yer şehir veya şehir yöresi olmaktır. Köyde ve kırda cuma kılınmaz. Bir şehrin müteaddit mevkiinde, yani birden fazla sayıdaki yerinde cuma kılınır. Şehir en büyük mescidine cuma ile mükellef bulunan ahalisinin sığmayan yerdir diye tarif edilmiştir. Bu tarifin birçok köyler içinde doğru olacağı iddiasıyla şöyle de tarif edilmiştir. Şehir içinde emir, müftü ve kadısı mukim bulunan yerdir. <clears throat> Küffarın Müslümandan kalabalık bulunduğu yerde cuma ve bayramların ikamesi caiz olur. Şehir kenarı tabiri için salat-ı misafir babında müracaat lazım gelir. Şehir içinde cuma namazının camide kılınması şart olmayıp namazgahlarda ve minber ittihazıyla ok meydanı gibi açık yerlerde dahi cuma kılınır. Hac mevsiminde Mina'da Mekke emiri mevcut olmakla beraber binalar dahi bulunduğundan, Mina'da bina bulunduğundan cuma kılmak caiz olur. Ama Arafat kır olduğu için orada cuma kılmak caiz olmaz. Evet, demek ki Mina'da cuma namazı kılınır ama Arafat'ta cuma namazı kılınmaz. Bu sarahate göre geçmişe itibara ve ihtiyata zuhur-u ahir kılmaya lüzum da kalmaz ki onun itibarı ve zuhur-u ahiri ihtiyada cumanın teaddüdünün men edilmesi hakkındaki zayıf olan kavle mebnidir.
Ona göre ki Ebu Yusuf Hazretlerinin kavli ve İmam Şafii'nin mezhebidir zuhru ahir namazı. Cuma ilk kılanındır. Ona binaen ve ihtiyat olarak ahir zuhur yahut zuhru ahir niyetiyle 4 rekat namaz kılınır. Onu kılan her rekatında Fatiha okur ve sure veya ayeti zam eder. Her rekatında. Kılınan eğer farz olursa zammın zararı olmaz ve eğer nafile vaki olursa o zaman zam vacip bulunur. İlk kadede teşehhüde iktisar eder. İlk oturuştaki teşehhüdü okur sadece. Üçüncü rekatta Sübhaneke okumaz. Müellif de ihtiyat onu kılmak değildir. Çünkü ihtiyat iki delilin en kavisiyle amel demektir. Bu bapta delillerin akvası, yani daha güçlü olanı Cuma'nın teaddüdünün caiz olmasının mutlak olmasıdır. Hem de onu kılmaya cahilleri Cuma'yı farz değil diye itikat etmek veyahut Cuma vaktinde farz olan namazın müteaddit olduğu itikat eylemek mahsuru vardır. Onu kılmak için havastan madaya fetva olmaz. Onların dahi o namazı evlerinde kılmaları gerekir. En muvaffak olan da budur. Bu ifadeye göre zuhri ahir namazı Ramazan arefesinde tutulan oruç gibi havasın işi iken tamim ve umuma teklif ve rekatlarının kesretiyle nas tesnif ederek, yani bunu insanların geneline anlatarak Cuma namazının son müekket sünnetinden dahi mahrum bırakılması durumu vardır. Muaşi der ki, yani dipnotu yazan alim der ki, Yevm-i Şek'te Ramazan arefesinde tutulan oruçta farz niyeti olunmayıp zuhru ahir namazının içinde farz niyeti olunmak arasındaki fark salat-ı vakti zarf olduğundan onda niyet tayinin lüzumu ve orucun vaktinde de miyar olduğundan onda niyet tayinin lüzumsuzluğu cihetiyledir. Yani yevm-i şek orucunda farza niyet etmeden zuhru ahirde ise farza niyet etmenin ikisinin farkını böylece anlatmış oluyor. İbn-i Nüceym dahi Bahri Raik'te zuhru ahir namazı cuma namazının bir büyük şehirde Cuma'nın teaddüdünün caiz olmaması rivayeti sebebiyle sıhhatinde edilen şek üzerine müteahhirinden bazılarının mevzuatıdır.
Bu rivayet ise muhtar değildir ve Cuma'dan sonra zuhru ahir namazı ve ne İmam Azam'dan rivayet olmuş ve de ne de sahibeyn rivayet etmiştir. Cuma gününün farzı odur, Cuma farz değildir diye itikat olma korkusuna mebni ben o namazın olmadığını keraren kabul ederek üfta ettim demiştir. Böyle fetva verdim demiştir İbn-i Nüceym Bahri Raik'te. Yani bu zuhur ahir namazı şöyle, bazı alimler İmam Şafii gibi, Ebu Yusuf Hazretleri gibi Cuma ilk kılınan cuma geçerlidir, ondan sonraki cuma geçerli değildir diye düşünerek dolayısıyla bunda o ilk okunan ezandaki cuma geçerlidir. Bir şehirde birden fazla cuma olursa ilk kılınan cuma geçerlidir diye İmam Şafii'nin fetvasıdır bu. Ama Hanefi mezhebinin güçlü görüşüne göre cuma bir şehirde birden fazla kılınabilir ve hepsi de geçerlidir. Şafii mezhebi alimleri bu durumda ilk kılınan cuma olup olmadığını bilmedikleri için zuhru ahir diye bir namaz daha kılıyorlar. Dolayısıyla eğer cuma olmazsa öğle namazı kılmış gibi bir şeyleri var. Bu Hanefi mezhebinin ve Ebu Hanife ve diğer alimlerin fetvası değildir. İmam-ı Azam'a göre bir şehirde birden fazla cuma kılınabilir. Ama Ebu Yusuf Hazretleri de yevmi şekke kıyas ederek o da zuhri ahir namazını İmam Şafii gibi gerekli gördüğü söylenmiştir. Cuma namazının sıhhatinin şartının ikincisi, cuma kılınmak için vazifeli kimse bulunmasıdır. Yani İslam'ın liderinin, Müslümanların liderinin o cumayı kılmak için bir adama görevlendirmesidir. Memuriyet ve mezuniyetleri cihetiyle cuma ikamesine malik olan imam ve hatipler kendi yerlerine başkalarını ikameye dahi maliktirler. Yani cuma kılmak için yetkilendirilmiş imam olması gerekir. Bu yetkili imam isterse kendi yerine birini de atama hakkına sahiptirler. İzinnamelerinde bulunan da mezuniyetin mezkur olması şart değildir. Yani bunun illa açıkça belirtilmesine gerek yok ki kendisi bir başkasını kendi yerine kıldırması için koyabilir. Ama Cuma'nın sıhhat şartının ikincisi neymiş?
Müslümanların lideri tarafından cuma kılınmakla görevlendirilmiş bir kişinin bulunması. Hutbeden sonra gerek bir özre mebni ve gerek özürsüz olarak namaza geçirmek istedikleri kimsenin hutbe okunurken bulunmuş veyahut hutbenin bir kısmına yetişmiş olması şarttır. Namaza başladıktan sonra sebk-i hades suretinde imamete salih her kim olursa olsun imam onu istihlaf edebilir. Onu yerine geçirebilir. İkisi bir şey olduğu için ikiye bölünerek hutbeyi biri okuyup namazı başkası kıldırmak layık değildir. Yani tenzihen mekruhtur. Hutbenin sıhhati için buluğ şartı olmadığından namaza geçirmek üzere hutbeyi mümeyyiz sahibi dahi okuyabilir.